Bismillahirrahmanirrahim. Verenel Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nden almış olduğumuz vekaletten dolayı Kocaeli Hatice Neziha Binbay Su Kuyusu'nu kazmaya geldik. Bismillahi Allahu Ekber.
Ya Nabi salam alayka, Ya Rasul salam alayka.
Kocaeli Hatice Neziha Binbay Su Kuyusu'nun açılış merasimi törenindeyiz. Allah kabul etsin. Haydi Bismillah. Bu su kuyusunu bizlere nasip eden Rabbimize hamdolsun. Buradaki susuz olan halkı bu sıkıntıdan onları kurtaran Kocaeli Hatice Neziha Binbay'dan Allah razı olsun. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Müslümanı bir sıkıntıdan kurtarırsa bu sebeple Allah da onu kıyamet günü sıkıntılarının birinden kurtarır. Yapmış olduğunuz iyiliğinizi Allah kabul etsin. Afrika çattan insanlık ülkesine, Türkiye'ye selam olsun.
Habib salam alayka, salawatullah alayka.